Merhaba arkadaşlar, iyi geceler herkese. Sahura kalkmış olanlara ve zaten hiç uyuyamayanlara kalpten selamlar. Almanya'nın başkenti Berlin'den sıcak bir bahar akşamından. Yani balkonda uyusan uyursun yani üzerine bir battaniye alıp. Öyle bir gün. Dışarıda inanılmaz güzel bir hava. Ama bundan nasiplenemiyoruz tabii yeterince. Tabii yani çıkıp gezebiliyoruz burada falan ama her yer kapalı yani. Bir bardak kahvenin değerini anladığımız günlerden geçiyoruz. Ya da herkes sağlık çalışanlarını söylüyor ama şu markette çalışanlar yani. Herkes maskeler bilmem neler, dezenfekte, el yıkama falan filan. Markette çalışan kasiyer 8 saat orada çalışıyor ve 1000 kişiyle muhatap oluyor. Otobüs şoförleri, toplu taşıma kullananlar falan. Ne kadar kıymetlilermiş yani. Sağlık çalışanları okey eyvallah ama bu insanları da artık görelim yani. Ki bunlar toplumun en alt katmanı, en düşük gelir grubu. Hepsi Mindestlohn yani asgari ücrete çalışıyor. Angela Merkel'i dinledim. Matematik yapıyor şimdi. Fizikçi Angela Merkel. Hatta Almanlar şey diyorlar. Yani iyi ki fizik mezunu bir başbakanımız var. Çok işe yaradı falan. Çok iyi hesap kitap yapıyor ve bunu çok güzel de anlatıyor. Şu anda diyor bir kişi bir kişiye bulaştırıyor. Böyle devam edersek diyor Gesundheit sistemimiz yani sağlık sistemimiz Ekim'de yani yoğun bakım kapasitemiz Ekim'e kadar idare ederiz böyle diyor. 1,2 olursa diyor Haziran'a kadar dayanabiliriz diyor. 1,3 olursa yani bir kişi 1,3 kişiye bulaştırırsa o zaman yandık battık diyor. Yani sağlık sistemimiz çöker diyor. Ya Merkel'cim, Trump'cığım, Hasan'cığım, Hüseyin'cim siz neye yatırım yaptınız bugüne kadar? Nükleer silah, tank, uçak, tabanca. Bugün hiçbiri işe yaramıyor. Abi önce solunum cihazına yapsaydınız ya yatırımlarınızı. Amerika adalarda atom bombası deneyeceğine yoğun bakım ünitesi yapsaydın ya ülkene. Bak dünyadaki en yüksek korona sayısı sende. En yüksek ölüm oranı sende. Hani dünya deviydin, dünyanın en büyük ülkesiydin. Ne oldu? Bugün Berlin'de Volksbühne'nin önünde, halk sahnesinin önünde 1000 kişi toplandı. Aslında Almanya'da 20 kişiden fazla gösteri yapması da yasak. Ama 1000 kişi toplandı ve polis de bir şey yapamadı. Niye toplandı biliyor musun? Özgürlüğümüzü elimizden aldınız. Çünkü bugüne kadar yaptığınız politikaların tamamının yanlış olduğunu gördük dediler. Bugün işte yok hastane yok, yok solunum cihazı yok, yok ilaç yok. İnsanları öldürmeye yatırım yapacağına insanları yaşatmaya yatırım yapsaydın bugün bu hale gelmezdik. Bugün dünyada sadece 1014 tıp kuruluşu aşı bulmak için uğraşıyor. Acaba kaç silah fabrikası açılmak için bekliyor? Kaç kurşun fabrikası, kaç havai fişek fabrikası ya da neyse. Amerikan başkanı olacak adama bak, Trump'a. Duydun mu ne dedi? Çamaşır suyu için diyor. Madem elimize iyi geliyor bu hijyen malzemeleri falan, dezenfektanlar falan. O zaman içelim diyor ya da vücuda enjekte edelim bunları diyor. Ve yanındaki herifler de gülerek alkışlıyorlar. Aa hiç aklımıza gelmemişti falan diyorlar. Sonra mecburen bir sürü doktor falan çıkıp televizyona açıklama yapmak zorunda kaldı. Kimse yani bunu yapmasın. Hani bunu Amerikan başkanı söyledi diye bir çoluk çocuk yaşlı bilmem ne içer mi içer. Aman yapmayın dediler yani. Dünyanın en geri zekalı herifi, dünyanın en şeref fukarası herifi, dünyanın en güçlü koltuğunda oturuyor. Amerika'da ulusal kanalların birçoğu artık Trump'ın basın toplantılarını canlı yayınlamıyor. Çünkü ne söyleyeceği belli değil herifin yani. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri'nde 26 milyon işsiz varmış. Yani işsizlik parası alıyor. Düşünebiliyor musun? Ya Türkiye nüfusunun neredeyse yarısı, Almanya nüfusunun neredeyse yarısı yani.
Hiçbir sağlık güvenceleri yok falan. Ve bir taraftan da dünyanın en fazla yardım eden ülkesi. Biraz sonra öyle bir tablo vardı, gösteririm. Birinci Avrupa Birliği totalde. İkinci Amerika Birleşik Devletleri, üçüncü Almanya, dördüncü Çin. Hatırladığım kadarıyla Amerika 1 trilyon 900 milyar euro, Almanya 1 trilyon 200 milyar euro. Peki Amerika Birleşik Devletleri en çok bunu kime etti? Mesela Boeing batmasın diye uğraşıyor. Ama ortalama bir insan Amerika Birleşik Devletleri'nde bir halktan birisi bir ambulans çağırdığında 1000 dolar. Yani sonra diyorlar ki evden çıkmayın falan filan. Kardeşim evden çıkalım. Sen yoğun bakım ünitesi yap. Sen sağlığı ücretsiz yap. Sen ambulansı ücretsiz yap. Bak bizim memleketimizde yüzde kaç devlet hastanesi, yüzde kaç özel. Gel Almanya'ya yüzde kaç devlet, yüzde kaç özel. Burada %90 devletse bizde %40 devlet falandır yani. Her yer özel hastane, özel poliklinik. Ve bu berbat bir sistem. Çünkü hastalanıyorsun. Herkes biliyor özel hastanede bunun tedavisinin olduğunu ama götüremiyorsun. Kim insan götüremiyor çoluğunu, çocuğunu, anasını, babasını özel hastaneye. Ama biliyorsun orada var olduğunu. Acıbadem Hastanesi her yerde var. Götürdüğünde kurtulacaksın ama götürecek imkanın yok. Geceliği 1000 lira atıyor. Ölümden çok, hastalıktan çok bu koyar adamı. Yatağında eriyen, çürüyen yakınını oraya götüremediğini bilmek koyar adamı. Almanya'ya ne kadar kızsak da bu duyguyu yaşatmıyor. Yaşatmadı hiçbir zaman. İşte yan komşunun çocuğu özel okula gidiyormuş, bizimki gidemiyor bey, bizimki gidemiyor hanım diye kimse efkarlanmaz burada. Düzen, disiplin, hukuk, adalet böyle bir şey. Bu aralar bana en fazla gelen soru Türkiye'ye gidebilecek miyiz Almanya'dan? İşte sınırlar açılacak mı? Hocam açılsa da gitme yani. Yani büyük konuşmayayım, ben bu sene gitmem. Devlet hastanesinde sana bana yer kalmaz. 1000 TL özel hastaneye giriş. 800 lira öyle bir video vardı değil mi? 800 lira istemişler daha girerken. Kaç gece kalacağına göre o artar artar artar. Orada öyle. Burada bu ülkenin başbakanı bunu hesaplıyor. Sağlık sistemimiz Ekim'e kadar bizi götürecek böyle devam edersek diye diyor. Şu anda Almanya'da herhangi bir korona olsa ve semptomlar hastaneye yatmasını gerektirse yeterli sayıda yoğun bakım ünitesi ve solunum cihazı var. Başbakanın tek işi bunu hesaplamak bugünlerde. Özgürlüklerimizi elimizden alıyor bir nebze ama bunun da hesabını yapıyor. Bizde sokağa çıkma yasağı var, onun hesabını da yapan yok yani. Bu arada Almanya Dışişleri Bakanı Heiko Maas bu soruya çok iyi bir cevap verdi o Türkiye'ye gidebilecek miyiz sorusuna. Şu anda dedi sınırların açılması çok büyük bir sorumluluk gerektirir. Bu riski ben alamam dedi. Eğer Alman Dışişleri Bakanı bu riski alamıyorsa kimse alamaz ve bu sınırlar açılmaz. Dolayısıyla bu sene denize giremeyeceğiz arkadaşlar. Bugün yine bir haber vardı Alman basınında. Koronavirüsten ölenlerin %62'si Avrupa kıtasında. Ve en fazla koronavirüs vakası olan ilk 7 ülke, biri de Türkiye, 7. sırada da Türkiye, hepsi NATO ülkesi. Al sana komplo teorisi işte. Çin'in, Rusya'nın en büyük rakibi NATO. NATO bunlara karşı değil mi? Bu komplo teorisi değil yani, istatistik gibi bilgi. Ben sana bilgi vereyim, sen değerlendir. Memleket gündeminde de şey çok ilgimi çekti. Şimdi bir gazeteci, nereli bilmiyorum, o bir kameraman İmamoğlu'na bir kumpas kuruyor. Biri de ona kumpas kuruyor. Kumpas kuran kurana. Yani kameraman İmamoğlu'na kuruyor. Yani bir limon üreticisine işte İmamoğlu yandaştan aldı limonları dedirttiriyor zorla. Biri de onu çekip servis etmiş sosyal medyaya. Tam bir Türkiye gerçeği hocam. Bugünün Türkiye'si bir film olsa adı Kumpas. Punkt. Nokta yani.
O yüzden ben sizi bir eski Türkiye'ye götürmek istiyorum kapanışta. Biraz böyle huzurlu bir aydayız. Karantina, sokağa çıkma yasağı falan filan. Böyle kapatmayayım. Bir takipçim var. Artık arkadaşım. Adı Yıldız. Ve bana türküler gönderiyor maille. Abi diyor, her videonu izlediğimde sana bir türkü söylemek istiyorum diyor. Şimdi bana gönderdiği bir türküyü paylaşacağım ve üstüne de iki tane az önce gördüğüm çok güzel İstanbul fotoğrafı koyacağım. Biri 1950 yılların Galata Köprüsü, biri de 1960'lı yılların İstiklal Caddesi. Bu İstanbul fotoğrafları ve Yıldız'ın bu güzel türküsüyle sizlere veda ediyorum. İyi geceler.
Niçin o sarp yere de yuvanı kurdun? Kurumuş petek gibi dey dost, ey dost, ey dost, ey dost, balsız mı kaldın? Bir kez koklamadım da canım, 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 sarardın soldun. Poyraz yeli de değmiş gonca gül gibi. Bir kez koklamadım da canım, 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 sarardın soldun. Hoyrat eli de değmiş gonca gül gibi.